Dinar, hadi babaannem gel çık. Çık oradan bakayım hadi. Oy oy belli. Oy. Hadi uşağım oh, kesileyim o güzel mavi gözlerini. Hadi uyuyalım da. Herkes uyudu, uyku saati geldi. Bak ışıkla kapandı bak uu, bak. Hep ışıkları millet kapattı ha yatağa baba.
Şimdi biz okulda güzel güzel dans ettik, güzel güzel oyunlar oynadık. Havuzda en hızlı yüzen bendim.
Heh. Tamam uşağım hadi.
Kum.
Kapat gözünü şimdi babaannem uyuyacak hadi. Hadi uşağım hadi. Vergim diline böyle uyuma, uyuma vakti geldi mi veriyorsun diline yalandan bir şey anlatıyorsun bana.
Babaanne ayaklarım kokuyor.
He başı kurban olsun ayaklarım kakar. Allah senin ayakların kokar. Üf seninki de kokar.
<laughs>
Uyudu uyudu. Uyudu uyudu. Allah sana şükürler olsun ya. Bacaklarıma kara sular indi bak yer. Oy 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 oy. Ay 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 ay. Uyudu. Allah'a şükürler olsun ha. Oldu arkada uşak hala daha sallanacak bacaklar. Uyumadım mı? Açtı gene gözlerini. Uyumak yok galiba bu gece niyetine.
Evet.
İyi uyumayalım. Ha böyle oturalım. Gel sen de yanıma böyle oturalım. Sabaha kadar böyle oturalım ha. Gel. Ha böyle oturalım. Ha, ha böyle bakalım. Tavanlara bakalım.